Eldeki silindiri merkezinden geçen eksen etrafında sabit omega açısı hızla dönen bir silindirimiz var. Buradan serbest bırakılıyormuş cismimiz. Buradan serbest bırakılan cisim aynı anda bu da omega açısal hızıyla dönmeye başlıyor diye ve A deliğinden bu cisim içeriye giriyormuş. Yani bu buradan yarım tur dönünceye kadar bu buradan buraya geliyor. Veya olabilir diyor ya. Bu bir tur atıyor, sonra yarım tur daha dönüyor. Yani bir buçuk tur döndüğünde de bu delikten geçiş yapabilir. Veya iki buçuk tur, yani iki tur döner, sonra yarım tur daha döndüğünde buradan geçer. İki buçuk tur döndüğünde de buradan geçer gibi gibi sonsuza kadar gider böyle. Şimdi diyor ki periyodu ne olabilir? Şimdi 5 metre 1 bölü 2 gt kare yerçekim ivmesi 10 diye düşünürsek 1 saniyede alınacaktır. Şimdi bu 1 saniye bunun yarım tur döndüğü olduğunu düşünürsek t bölü 2 1 saniye ise periyot 2 saniye çıkar. Bakın bu gibi olabilir. Veya ikinci söylediğim gibi bir tur attı, sonra yarım tur daha attı ve bu delikten girdi. Yani 1 saniyede 3t bölü 2 periyotluk zaman geçmiş olabilir. O zaman t 2 bölü 3 olabilir. Bakın gördüğünüz gibi. Bir hamle daha yapayım. 2 tur attı, sonra yarım tur attı ve bu buradan geçti diye düşünürsek bu sefer de 5t bölü 2 1 saniye olabilir. Periyot bu sefer de 2 bölü 5 olabilir. Gittikçe küçüldüğü için artık birin olamayacağını görebiliyorum. 1 ve 3 doğru cevap olarak karşımıza gelir. İyi günler dilerim.